on altı üzeri A eşittir dokuz üzeri B eşittir on iki olmak üzere A artı B bölü A çarpı B ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? on altı üzeri A eşittir on iki ve dokuz üzeri B eşittir on iki. Birinci eşitlikte her iki tarafın B'nin kuvvetini alırsak, şöyle yapıyoruz. on altı üzeri A çarpı B eşittir on iki üzeri B oldu. İkinci eşitlikte her iki tarafın bu sefer de A'nın kuvvetini alıyoruz. Şöyle yaptık. dokuz üzeri A çarpı B eşittir on iki üzeri A oldu. Taraf tarafa çarparsak eşitliğin sol tarafında kuvvetlerin eşit olduğunu görüyoruz. Tabanları çarpacağız. on altı ile dokuzu çarptık. yüz kırk dört üzeri A çarpı B eşittir diyoruz. Sağ tarafında tabanlar eşit. Üstleri toplayacağız. on iki üzeri A artı B. yüz kırk dört on ikinin karesine eşit. on ikinin karesinin A çarpı B'nin kuvveti eşittir. on iki üzeri A artı B dedik. on iki üzeri iki A B eşittir on iki üzeri A artı B dedik. Tabanlar eşit, üstleri de eşitleyeceğiz. iki A B eşittir A artı B dersek iki eşittir diyoruz. A artı B bölü A çarpı B. Yani cevap B seçeneği. Soruyu ikinci yoldan şu şekilde çözebiliriz. on altı üzeri A eşittir on iki, dokuz üzeri B eşittir on iki dedik. Birincisinde her iki tarafın kuvvetini A'ya bölersek on altı eşittir on iki üzeri bir bölü A olur. İkincisinde her iki tarafın kuvvetini B'ye bölersek dokuz eşittir on iki üzeri bir bölü B olur. Taraf tarafa çarparsak yüz kırk dört eşittir on iki üzeri bir bölü A artı bir bölü B yapar. on ikinin karesi eşittir diyoruz. on iki üzerinde bir bölü A ile bir bölü B'yi toplarsak A artı B bölü A çarpı B yapar. Tabanlar eşit, üstlerinde eşit olması gerekir. Dolayısıyla A artı B bölü A çarpı B eşittir iki diyoruz. Bu kadar.